Selamlar, saygılar arkadaşlar. Bu çalışmamızda sizlerle daha önce hayatlarını anlattığımız, hikayelerini anlattığımız Kızılderililerin şeref yasalarından bahsedeceğiz. Nasıl satabilirsin ki havayı diyordu Kızılderili şefi Amerikan başkanına. Bugün geldiğimiz noktada sadece havayı değil, toprağı, suyu, yeraltı kaynaklarını, her şeyi satar hale geldiler. Hatta sanayi devrimiyle birlikte o kadar hızlı bir şekilde dünyayı tüketmeye başladılar ki gözlerini uzaya diktiler. Başka gezegenlere bakmaya başladılar. Oralarda kaynak bulabilir miyiz? Oralarda yaşam bulabilir miyiz? Oranın kaynaklarını nasıl elde edebiliriz diye daha az tüketmek, hırslardan arınmak, bu güzel dünyayı hepimiz için daha yaşanabilir hale getirmek varken bunun tam tersini yapmak ne kadar akıllıca ve ne kadar vicdana sığar, sorguluyorum arkadaşlar bunu. Kızılderililer bana göre bu dünyada gelmiş geçmiş en güzel yaşamı yaşadılar. Azla, özle ve birbirlerine saygı duyarak yaşadılar. Şerefleri ve onurları için var oldular. Şimdi bu şeref insanlarını onlar var eden şeref yasalarıyla tanıyacağız. Ders alabilen herkes için Kızılderililerin şeref yasaları öğüt niteliğinde. Şimdi bu 20 şeref yasasını inceleyeceğiz. İlk 10'unu bu videomuzda, diğer 10'unu ise ikinci bir videoda inceleyeceğiz arkadaşlar. Hepimize ışık olması dileğiyle ilk şeref yasamıza başlıyoruz. Dua etmek için güneşle birlikte kalk, tek başına dua et, sık sık dua et. Büyük ruh dinler eğer sen sadece konuşursan. Demek ki bu çok eski bir gelenek arkadaşlar. Hatırlayın, eski insanlar da sabahları çok erkenden ibadete kalkarlardı. Güneşten daha önce ibadetlerini yapar, işlerine güçlerine bakarlardı. Demek ki Kızılderililerde de öyleymiş. İnsanlar güne dua ile ve ibadet ile başlıyorlardı. Bu güzel bir şey. İnsanın sabahleyin daha güneş ortaya çıkmadan dua etmesi, arınması ve güne olumlu duygularla başlaması, yani inanarak, hissederek başlaması güzel bir şey arkadaşlar. Bunu Hinduizm'de de görürsünüz, Budizm'de de görürsünüz, tek tanrıcılıkta da görürsünüz. Kızılderililerde de görüyoruz. Yapmak lazım. Bize çok şey katacağını düşündüğüm bir davranış şekli bu. İlk şeref yasamız gayet anlamlı, güzel bir yasa arkadaşlar.
Şimdi ikinci yasamıza devam ediyoruz. Yollarında kaybolmuş olanlara karşı anlayışlı ol. Cehalet, kibir, öfke, kıskançlık ve açgözlülük kayıp bir ruhtan kaynaklanır. Rehberlik bulmaları için dua et. Hem gerçek manada hem de mecazi manada yollarını kaybeden çok insan var arkadaşlar. Hele ki günümüzde yolunu kaybeden, şaşıran, sapan çok insan var. Onların doğru yola girmelerine yardımcı olabilirsek eğer çok güzel bir iş yapmış oluruz. Elimizde böyle bir imkan varsa muhakkak yapalım. İnsanların elinden tutalım. Ki hep dediğim gibi iyi insanlara özellikle sahip çıkalım arkadaşlar. Çünkü onları kaybettiğimiz zaman dünya daha çekilmez bir yer haline gelecektir. Dönebileceğini düşündüğümüz, sapa yolundan çevirebileceğimizi düşündüğümüz insanları da kurtarmaya çalışalım. Onlara da yardımcı olalım. Biliyorum çok zor günümüzde insanlara iyilik yapmak, onları bir yerlerden çekip kurtarmak sıkıntılı bir iş. Günümüz dünyası maalesef bambaşka bir şeye dönüştü. Giderek iyilik yapmak, iyi olmak zorlaşıyor. Fakat iyiliğin ve rehber olmanın önemi de sanırım burada ortaya çıkıyor. Cehalet, kibir, öfke, kıskançlık ve açgözlülük evet kayıp bir ruhtan kaynaklanır. Yani kendini bilmeyen, ne olduğunu bilmeyen, yolunu kaybetmiş, bir defa olsun ben ne yapıyorum, hatalarım var mı, yanlışlarım var mı diye kendisini sorguya çekmeyen insanların davranış şeklidir. Ben oldum, piştim, ben doğruyum, ben hata yapmam, benim dışımda herkes hatalı diyen insanların düşünce şeklidir bu aynı zamanda. İşte bu kayıp ruhları kurtarmak da yolunu güzergahın iyi bilen ruhların yapacağı bir iştir. Herkes rehber olamaz arkadaşlar. Eğer rehber olamıyorsak rehber bulmaları için de dua etmeliyiz. Yani doğru yola girmeleri için de dua etmeliyiz. Bu da bizim eski geleneğimiz. İnsanlar düştüğü zaman, yanlış yola saptığı zaman büyüklerimiz elini açar dua ederdi. Gördüğümüz gibi Kızılderililer de aynısını yapıyormuş. Şimdi üçüncü yasamızla devam edelim. Kendini kendi kendine araştır, keşfet. Başkalarının senin yolunu senin için belirlemelerine izin verme. O senin, sadece senin yolundur. Diğerleri o yolu seninle birlikte yürüyebilirler. Fakat hiç kimse o yolu senin için yürüyemez. Yine çok manidar bir söz. Doğru, kendi yolumuzu kendimiz bulmalıyız. Kendimiz araştırıp sorgulayıp hakikat yolunda yürümeliyiz. Zaten bizim yürüdüğümüz bu felsefe yolu da hakikati bulma yoludur. Buna ulaşıp ulaşmayacağımızı bilmiyoruz. Fakat bu yolda olmanın kendisi de güzel arkadaşlar. Çünkü bu yolda yürümenin, bu yolda ızdırap çekmenin, sıkıntı çekmenin, yeri geldiğinde mutlu olmanın, bütün duyguların ve düşüncelerin sorumluluğunu biz alıyoruz. Varoluşumuzun sorumluluğunu taşıyoruz. Değerli bir işe girişiyoruz arkadaşlar.
Ve kendi yolumuzu kendimiz çiziyoruz. Buradan kastımız hiç kimseye kulak asmıyoruz. İşin en doğrusunu biz biliriz anlamında değil. Elbette ki insanların dediklerine kulak vereceğiz. Elbette ki yardım ve destek alacağız ama yine de kendi yolumuzu kendimiz çizeceğiz. Yani kendimiz belirleyeceğiz. Birilerinin bizim önümüzde çizdiği yola, ya bak bu yol doğru dedikleri yola da girmeyeceğiz. Düşünüp taşınıp kendimiz karar vereceğiz hangi yola gireceğimizi. Yani kendi aklımızı kullanmaya cesaret edeceğiz. Kendimiz belirlediğimiz yolumuzda ayağımıza taş takılsa da, kaysak da, düşsek de, acı çeksek de, yine de o yolda varacağımız patikalarda, yüksek zirvelerde, o orman havasında yine biz mutlu olacağız. O huzuru biz yaşayacağız arkadaşlar. Çünkü kendi emeğimizle bu tırmanışı gerçekleştirdik veya kendimiz bu inişe geçtik. Bütün bu sorumlulukları kendimiz alacağız. Zaten var olmanın anlamı da yaşamın kendisinde yatıyor. Yani kendi kararlarını alarak bunların sorumluluğunu taşımakta yatıyor. Ben olabilmek için, bu beni açabilmek için, varoluşçu felsefeyi okuyanlar bilirler. Beni açabilenler ancak kendi kararlarını kendileri alabilenlerdir arkadaşlar. Birey olabilmek için, olgun bir insan olabilmek için insanlara danışsak da, kendimiz okuyup araştırsak da, dinlesek de sonunda biz karar vereceğiz. Ve tecrübelerimizle, yaşantılarımızla kendimiz olacağız arkadaşlar. Ve kendi yolumuzu çizmiş bulunacağız. Bu çok değerli bir şey. Şimdi dördüncü yasamızla devam ediyoruz. Misafirlerine evinde saygıyla davran. Onlara en iyi yiyeceklerini ver, en iyi yatağı ver ve onlara saygı ve onurla muamele et. Görüyorsunuz arkadaşlar, aslında bizim gelenek ve adetlerimizde olan şeyler bunlar. Hani diyorlar ya Kızılderililer Türktür filan diye. Hakikaten ben buna daha çok inanmaya başladım. Zaten bununla ilgili de araştırmalar yapıyorum şu anda. Çünkü adetlerimiz, gelenek, göreneklerimiz çok birbirine benziyor. Onlar da onuru için, gururu için yaşayan insanlar. Bizler de öyleyiz. Birçok şeref yasamız da ortak zaten. Ki bunlar bizde İslam'dan çok önce olan şeyler. Yani biz çok daha önce töresi, yasası, geleneği olan düzgün bir halktık. Seyahatname okuyanlar özellikle bilirler bunu. Türkler gerçekten de uzun bir süredir birbirine saygılı, ahlaklı, düzgün bir milletti diyeyim size. Yani boy boyduk tabii. Yani tek bir milletten oluşmuyor. Fakat genel itibariyle gelenek, görenek, adetler olan düzgün bir toplumdan bahsediyoruz. Biz tek tanrıcılıktan önce de ahlaklı bir toplumduk. Bunu da belirtmek lazım. Bu sözde de belirtildiği üzere oldukça misafirperverdik. Misafirimize karşı saygılıydık. Yanında kavga etmezdik. Adab-ı muaşerete uygun davranır. Elimizde ne varsa en iyisini misafirimize sunardık.
Tabi bu gelenek ve görenekler şimdi yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Bu yüzden tekrardan bir kulak vermek lazım bu sözlere. Kızılderililer de aynı adetleri uyguluyormuş zaten. Diğer bir Kızılderili şeref yasasıyla devam edelim. Herhangi bir kişiden, bir topluluktan, bir çölden ya da bir kültürden olsun, senin olmayan şeyi alma. O ne kazanılmıştır ne de verilmiştir, senin değildir. Bakın ne kadar anlamlı bir söz arkadaşlar. Tabi bu davranış çok eskiden beri bizde var arkadaşlar. Biz çalmamayı, gasp etmemeyi, başkasının malını almamayı bir adet biliriz, bir yasa biliriz. Müslüman olduktan sonra da bunun kul hakkına giren bir konu olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Başkasının hiçbir şeyini alamayız arkadaşlar. Bu doğru değil. Ki biz buna riayet eden bir millettik. 1500'lerde, 1600'lerde yabancı elçiler, seyyahlar Türkiye'ye geldiği zaman, ki o zaman da Türkiye diyorlardı Osmanlı İmparatorluğu'na. Yani Türklerin diyarı. İstanbul'da bavulunu unutan bir kişi bir iki gün sonra gelip baktığında yine bavulunu aynı yerde buluyordu. Ya da ağaçlara işte garibanlar için, yoksullar için keseler asılırdı. İçinde altın dolu keseler. O keseler kolay kolay oradan alınmazdı arkadaşlar. Bu dediğim tabii 1500 yıllarda olan şeyler. İnsanlar bir başkasının malına mülküne göz dikmez, haramzade olmazlardı. Bu millet böylece onurlu bir şekilde yaşardı ve güçlüydü. Tabi buradaki güçten kastımız adaletin ve hakkaniyetin gücüydü. Haramın, haksızlığın, ikiyüzlülüğün, sahtekarlığın gücü değildi. Değerleri olan ve bu değerler için yaşamını sürdüren bir millettik. Değer yoksa yaşamın da bir anlamı yoktu bizim için. Sözümüze dönecek olursak burada aslında emeğe saygı da var. Ne diyor? O ne kazanılmıştır ne de verilmiştir, senin değildir diyor. Yani onu hak etmek için senin emek vermen lazım. Onu kazanman lazım. Emekle elde etmediğin hiçbir şey doğru değildir. Senin değildir. Yani anlayacağımız dilden konuşacak olursak helal değildir. Senin için haramdır, haramdır diyor arkadaşlar. Bu nedenle bir şeye emek vermek, emek sonucu elde etmek, onu kolay kazanmaktan, kestirme yoldan elde etmekten daha güzeldir arkadaşlar ve daha anlamlıdır dedikten sonra 6. yasamıza devam ediyoruz. Yeryüzü üzerindeki her şeye saygılı ol. İster insan, ister hayvan veya bitki olsun. Çok doğru bir yasaymış. Hele ki son günlerde bizler için daha da doğru ve anlamlı arkadaşlar. Çünkü bugünlerde bizim toplumumuzda insana, hayvana, bitkiye saygısı olmayan mahluklarla karşılaşır olduk. Uzun bir süredir zaten doğaya saygımız yok. Yani her şeyi paraya dönüştürülecek bir şey olarak görüyoruz. Bulunan her yeşil alan, çitlerle çevrilen her yer, bu bir boşluk olabilir. Yıkılıp, kesilip, yok edilip yerine beton yığınları, apartmanlar, AVM'ler dikiliyor. Yani para kazanılacak bir şey gözüyle bakılıyor doğaya.
İnsanlar da öyle. İnsanların emeği üzerinden karlar, servetler elde ediliyor. Hayatlar sönerken, insanların zamanı ellerinden alınırken birileri zengin oluyor, birileri ise daha da fakirleşiyor. Bana göre bunları yapanların hiçbir şekilde hiçbir canlıya saygısı yok arkadaşlar. Ne insana, ne bitkiye, ne hayvana, ne doğaya. Onların tek dertleri para. Cepleri biraz daha dolsun, banka hesapları biraz daha şişkinleşsin, biraz daha servet elde etsinler, biriktirsinler. Her şeyin en iyisini kullansınlar, tüketsinler ama diğerlerine ne olduğu umurlarında bile değil. Bu kadar benciller. Bundan önceki videoda bencillik konusunu ele aldım. Hakikaten arkadaşlar biz bencil bir toplumuz. Kendimizi düşünüyoruz, cebimizi düşünüyoruz. Diğerlerine ne olduğunu hiç mi hiç umursamıyoruz. Her şeyde para gören bir millet olduk. Biz böyle miydik? Yani bütün değerleri, bütün ilkeleri, gelenekleri, görenekleri, her şeyi bir yana ittik. Sanki kapitalizm ve onun ideolojisi modernizm bize arayıp da bulamadığımız bir şeyi vermiş gibi hemen ona yapıştık. Bir kurtarıcı gibi sarılıp bütün adetlerimizi, gelenek göreneklerimizi elimizin tersiyle ittik. Bunun etkilerini görüyoruz zaten. Yani bir bunalım yaşıyoruz toplum olarak. Adını koyabilenler koyuyor, koyamayanlar ise bu bunalımın içinde savrulup gidiyor ne olduğunu anlamadan. Değerlerin etkilerinden kurtulunca, yani onlar bizi aslında sınırlıyordu bazı yönlerden, davranışlarımıza yön veriyordu. Bunların etkilerinden kurtulunca arkadaşlar iyice canileştik. İşte görüyoruz televizyonlarda kedilerin, köpeklerin ellerini, ayaklarını kesenler, iğrenç şeyler yapanlar. Yani biz hep böyle miydik acaba? Ya da son zamanlardan böyle olduk. Bunların sorgulanması lazım ve bu sorunların sorgulanmasından da çekinmemek lazım. Neden derseniz siz bunları yok sayınca arkadaşlar yok olmuyorlar, aksine bir çığ gibi büyüyorlar ve karşınıza daha büyük bir halde geliyorlar. Bu nedenle vakit erkenken bunlara çözüm aramamız lazım ve bir an önce çözmemiz lazım. 7. yasamızla devam ediyoruz. Diğer insanların düşüncelerini, isteklerini ve sözcüklerini onurlandır. Başka birinin sözünü asla kesme, alay etme ya da taklidini yapma. Herkese kişisel ifadeleri için izin ver. Yani bu da bildiğimiz ahlaki kurallardan bir tanesi. Eskiden öğretilirdi çocuklara. İşte büyüklerinin sözünü kesme, alay etme arkadaşınla veya başka bir kişiyle, taklit yapma diye. Önce dinle sonra konuş derlerdi. Hatta ne diyorlardı bunun için? İşte çok dinleyip az konuşman için Allah iki kulak vermiş, bir ağız vermiş derlerdi. Bilirsiniz. Doğru söylüyorlarmış. Yani Kızılderililer de aynısını söylüyor. İnsanların düşüncelerine, isteklerine saygı göster. Onları değerli kıl. Yani onurlandır. Bir iş yaparken diğerlerinin ne düşündüğüne önem ver. Ben yaptım oldu şeklinde bir davranışa girme. Zaten demokratik bakışta bunu gerektirir arkadaşlar.
İnsanlar konuşurken sözünü kesme, ilk önce bir dinle, acele etme. Sözünün tümünü dinledikten sonra sen ona cevap ver. Birçok kavganın nedeni bu ön yargıdır. Sözün başını dinliyoruz ama sonunu dinlemiyoruz. Bu yüzden acele ederek hemen tartışmaya girişiyoruz. Bir dinleyelim bakalım karşıdaki ne diyor, ne anlatmak istiyor, bir meramını dile getirsin. Ondan sonra biz konuşalım. Ayrıca iyi bir dinleyici olmak size çok şey kazandırır. Çok şey öğrenirsiniz ve davranışlarınızda daha az hata yaparsınız. Ne derlerdi hep? Söz gümüşse sükût altındır. O nedenle sessizliğin gücüne önem verelim arkadaşlar. Sessizliğe saygı gösterelim ve az konuşup çok dinleyelim. 8. yasamıza geçiyoruz. Başkalarına asla kötü bir şekilde konuşma. Evrene bıraktığın negatif enerji sana katlanmış olarak geri döner. Tabii Kızılderililer bu şekilde söylememiştir de biraz daha günümüze uyarlanmış bu söz. Kişisel gelişim uzmanları da aynı şeyleri söylüyorlar zaten. Kötü düşünme, kötü konuşma, olumsuzu çağırma diye evrene işte derler ya pozitif enerji yay, güzel düşün ki güzel olsun diye. Bizdeki karşılığı işte bu. Yani güzel düşün, güzel olsun. Kızılderililer de diyor, kötü konuşma, kötü düşünme, evrene negatif mesaj gönderme. Doğru arkadaşlar, olayların iyi yönüne bakmak lazım. İyi yönüne bakmak demek kötü yönlerini görmezden gelmek, işte kafanı kuma gömmek değildir. Kötü gördüğün şeyler olursa gerekli tedbirleri alıp uyaracağın yerleri uyarırsın. Ama daha baştan her şeyin de olumsuz yönünü görmemelisin. İyi yönlerine bakmalısın. Böylece aslında iyi olan çağırıyorsun. Ben de buna inanıyorum. İşin güzel tarafına baktığın zaman gerçekten de güzel şeyler oluyor. Bardağın dolu tarafını görmek lazım. Bazı insanlar var çok karamsar. Her şeyde bir kötülük buluyorlar. Her şeyde bir karamsarlık görüyorlar. Bu işin sonu iyi olmaz diyorlar. Yok şöyle olur böyle olur diyorlar. Riske girmiyorlar. Bir işe girmeleri gerektiği zaman sırf tembellik etmek için kötü şeyler söylüyorlar. Bunlara da kulak asmamak lazım. Elimizden geldiği kadar pozitif olmamız, enerjik olmamız lazım. Ümit var olmak iyidir arkadaşlar. Güzel düşünmek iyidir. Ben bundan zarar gören kimse görmedim. Genellikle sizi yaşama karşı hem daha enerjik kılar hem de başarınızı arttırır. Deneyimle sabittir. Ben bunu çok yaşadım. Bu felsefe kanalını açarken bile aynı duyguyla, olumlu düşüncelerle açtım arkadaşlar. Eğer karamsar yanım ağır bassaydı inanın bu kanalı hiç açmazdım. Kendime biraz cesaret verdim. Kendime inandım, güvendim ve işin iyi yanlarını görmeye çalıştım. Neticede güzel şeyler oldu. Sizde de karşılık buldu. Sağ olun, var olun. Şimdi diğer yasamıza devam edelim isterseniz. 9. yasa. Herkes hatalar yapar ve tüm hatalar bağışlanabilir. Evet arkadaşlar, bu söze ne diyorsunuz? Bence bu çok derin anlamı olan bir söz.
Bağışlayamadığınızı, affedemediğinizi aşamazsınız arkadaşlar. O yüzden affetmeniz lazım. Yoksa orada takılır kalırsınız. Ancak affedenler aşabilirler. Bu bazen kendiniz olursunuz, bazen bir başkası olur. Muhakkak affetmeniz gerekir. Ve affedebilenler bir üst aşamaya geçebilenlerdir ruhsal açıdan da. Herkes hata yapabilir arkadaşlar. Doğru. Affetmek kolay mıdır? Elbette ki zordur. Hepimizin affedemediği insanlar var. Benim de affedemediklerim var. O yüzden aşamadığım şeyler var. Eminim ki sizde de öyledir. Sizin de küskünlükleriniz, affedemedikleriniz, kırgınlıklarınız vardır. Bu kolay değil. Bunu yapabilirsem ben de yapmaya çalışacağım. Sizlere de tavsiye ediyorum kendimle birlikte. Affedin arkadaşlar. Affettiğiniz zaman o her kimse ya da her neyse onu aşarsınız. Aksi takdirde size de ayak bağı olur. Orada kilitlenir kalırsınız. Bilmiyorum, belki de adalet mekanizmamız ağır basıyor. Adaletin gerçekleşmesi için ya da o kişinin hatasının farkına varması için bekliyoruz. Belki de sadece bir özür bekliyoruzdur. Kim bilir? Belki de bir özür her şeyi değiştirecek olandır. Maalesef bu da farkındalıkla oluyor. Herkes hatasının farkına varıp özür dileme yetkinliğini, büyüklüğünü gösteremiyor maalesef. O yüzden siz affetme büyüklüğünü gösterin. Umarım bir gün hepimiz farkındalığı yüksek ve diğer tarafı karşıdakini düşünebilen bireyler oluruz. Hata yaptığımızda özür dileriz. Ya da karşı taraftaysak bize hata yapıldığında, bize karşı bir kabahat işlendiğinde karşı taraf özür dilemiyorsa onu affedebilen olgunlukta oluruz. Bu da tabii ki kamil insan olmakla alakalı bir şey. Bir gün hepimize böyle bir şey nasip olur umarım. Sıra geldi son şeref yasamıza arkadaşlar. Yine bu da çok anlamlı ders niteliğinde bir yasa. Kötü düşünceler zihinsel, bedensel ve ruhsal hastalıklara neden olur. İyimser ol. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Sanırım sizler de benim gibi bu sözün çok doğru olduğunu söylüyorsunuz içinizden. Az önce söylediğimiz sözle bağlantılı olaylara iyimser bakmak lazım. Kötü konuşmamak, kötü düşünmemek lazım. Kötü düşünceleri zihnimizden silmemiz lazım. Tabii bu tedbir almamak değil dediğim gibi. Kötü düşüncenin zihinsel, bedensel ve ruhsal hastalıklara neden olduğundan bahsetmiş. Doğru, kötü düşünen insanların suretlerine dikkat edin arkadaşlar. Kalpleri kararmıştır ve bu da yüzlerine yansımıştır. İşte hani derler ya eskiler, suretin siretine şahittir diye. Yani yüzün, görünümün kalbine, içine şahittir. O dışa yansır. O yüzden kötü insanları yüzlerinden ve bakışlarından tanırsınız. Tabii benden size tavsiye, elinizden geldiği kadar da kötü olduğunu anladığınız insanların gözlerine bakmayın arkadaşlar. Gerçekten o kötülük insanı etkiliyor. En azından ben de o öyle olduğunu hissediyorum.
Yani kötülüğü sezdiğim anda bende bir baş ağrısı yapıyor. Ben bundan etkileniyorum. O yüzden uzaktan da olsa kötü olduğunu düşündüğüm, sezinlediğim insanların gözlerine bakmamaya çalışıyorum. Fazla da muhabbet etmiyorum. Fazla konuşmamaya çalışıyorum. Çünkü benimle konuştuğu zaman da bana zarar vermeye başlıyor. Yani güzel şeylerden bahsetmiyor. O kötülük size de sirayet ediyor, sizi rahatsız ediyor. Ha, etrafımızda bol mu? Evet bol. Kötü düşünen insan oldukça fazla. Her şeyde kötülük gören, işlerin iyi yanına bakmayan insan çok fazla. Ve anlamıyorum yani bu kötü düşünce nasıl onlarda var oluyor? Olayların nasıl iyi yönüne bakmıyorlar? Ve bu insanların ortak yanına baktığım zaman arkadaşlar hepsinin de cahil olduğunu görüyorum. Açık konuşmak zorundayım. Hepsi de cehaletin karanlığında kalmış. Küçük dünyaları var. Kişilerle, insanlarla uğraşıyorlar. Olay ve düşüncelerle uğraşmıyorlar. Bu yüzden hep birbirlerinin kuyularını kazmaktan ve birbirlerine yalandan mış gibi davranmaktan da öteye geçemiyorlar. Her şeyleri sahte. Bunu çok net anlıyorsunuz. O sahtelik çoğu kez zaten sizi rahatsız ediyor ve oradan uzaklaşmak istiyorsunuz. Doğan Cüceloğlu'nun kitabı var bu konuda iki tane. Birincisi Mış gibi Yaşamlar, ikincisi de Korkuyla Yaşamak, korku kültürü hakkındaydı yanılmıyorsam. Bu kitapları okuyunuz. Bu bahsettiğim insan tiplerinden ya da davranış şekillerinden de bolca örnekler veriyor ve çözüm önerileri sunuyor arkadaşlar. Mış gibi davranan insanlardan uzak durunuz ve siz de mış gibi yaşamayınız arkadaşlar. Yani bir öz eleştiri de yapmak zorundayız kendimize. Biz de belki fark etmeden onlar gibi oluyoruz. Buna da dur demek için kendi içimize dönüp bir eleştiri yapmamız lazım. Ne durumdayız diye artı ve eksilerimizi görmemiz lazım. Tabii şu da var. Kendisine güvenen, ben diğer insanları değiştirebilirim diyenler mış gibi davranan insanlarla temasa geçebilirler. Yani onları değiştirmek için çaba harcayabilirler. Ama bu çabanın sonunda hüsran da olabilirsiniz. Onun da uyarısını yapalım arkadaşlar. Şimdi Kızılderililerin şeref yasalarını konuştuk bugün. 10 yasayı ele aldık. Bu yasaları çok derin bir şekilde incelemesek de karınca kararınca elimizden geldiğince düşünsel faaliyete girişmiş olduk. Bunun da yeterli olacağını düşünüyorum. Diğer 10 yasamızı ikinci videomuzda konuşacağız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım hem kendimde hem de sizde bir farkındalık yaratabilmişimdir. Sağlıcakla ve felsefeyle kalınız dostlar.